Lay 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 lay. Şahangiller. Lay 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 lay. Abi polis polis falan yalan, takımda XANTARES var, Woxic var. Kaç sonra burası Şahangiller. Burada sevgi var, aşk var. Aşkla. Aa, eko oldukları halde yine de bak şey çektiler. Şu ne deniyordu şu çirkin şeye? Taramalı silah.
Ben ona aşıktım ama o değildi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Ekolar bu el üç üçe gider. Taram tamamen tarafsız bir sunum arkadaşlar. Tamamen tarafsız bir sunum, görüyorsunuz. Objektif ve taraftar. Bize taraftarlık falan yok lütfen. Gidin vurun lan Galaxy. Hiç parası kalmasın. Uuu, Kim Bob, ne yapıyorsun sen? Kim Bob? Ay. Dur, no, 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 Sofla ölme. Sofla canlı yerim git lan, saklan lan, saklan lan, lan, saklan lan. İmor'un da beyni yandı. Vur, ana vuramadı. Lan, ana, ana. Dolandırdıklar. Dolandırıldım la. Evet, gerisi geliyor. Ram pa pa pam ram pa pa pam ram pa pa pam ram pa pa pam ram. Bak on bire on üç ya. Vur lan, vur. Çık vur çık. Çık sağında çık. Vur. Vurdu. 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 Vallahi vurdu. <laughs> Lan senin canını yerim lan. Senin canını yerim ben. Tamam. Woxic öldü. Daki, Daki, Daki.
Immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Koçum Daki. Koçum benim.